Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere deneme bonusu veren sitelerin linklerini vereceğim. Linkler yorumlar kısmındadır. Videoyu aşağı kaydırarak bulabilirsiniz. Videoların devamlılığı için videoyu beğenip, kanala abone olmayı ve varsa fikirleriniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu sitemiz sizlere üç yüz T L deneme bonusu veriyor. Bakiyenizi beş bin T L yapıp beş yüz T L çekim yapabilirsiniz. Diğer sitemizle devam edelim. Bu sitemiz sizlere üç yüz otuz üç T L deneme bonusu veriyor. Bakiyenizi üç bin T L yapıp dört yüz T L çekim yapabilirsiniz. Diğer sitemizle devam edelim. Bu sitemiz sizlere iki yüz yirmi beş T L deneme bonusu veriyor. Bakiyenizi bin iki yüz yirmi beş T L yapıp bin iki yüz yirmi beş T L çekim yapabilirsiniz. Sitelerimiz bu kadardı. Yorumlar kısmında linklerini bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, hepinize bol şanslar.